Ben burada sizlere öyle hisseler anlatmayayım ki onlar da roket olup uzaya gitmesin. Böyle bir hisse, böyle bir paylaşım, böyle bir video yok sevgili arkadaşlar. Paylaşımlarımın fitilini ateşlediğim roketlerin bir bir hedefe gittiğini görüyorum ve sizler de böyle nokta atışı bir YouTube kanalında şu an bulunuyorsunuz. YouTube aleminde, borsa aleminde, borsa bu kadar kötü gidiyorken çıkıp da hisse konuşabilen başka bir YouTube kanalı daha ben göremiyorum. O yüzden izlemeden önce dilencilik gibi oluyor ama abone olup öyle izlerseniz çok memnun olurum. Bu videoda sizlere 1001 emekle araştırdığım, aracı kurum dağılımından takas analizine kadar incelediğim, temel analizinden teknik detaylarına kadar indiğim, haber analizlerinden her detayına kadar baktığım, elimin nuru, gözümün bebeği bir hisseyi detaylı bir şekilde aktaracağım. Bu bir hisse tanıtım videosudur. Adeta böyle yemek tanıtmaya çıkanlar gibi ben de burada hisse tanıtacağım. Tadına bakacağız hep beraber. Nasılmış herkes görecek. Almak satmak zorunda asla değilsiniz. Bu sizlere tavsiye olsun. Hadi ben yatırım danışmanıyım diye yaptığım bir videoda değil. Alırsanız kar edebilirsiniz. Zarar da olabilir kısa vade içerisinde. Diyeceklerim bu kadar ve hemen başlıyoruz. Herkese iyi seyirler sevgili arkadaşlar. Evet, bu bir kola şirketi sevgili arkadaşlar. Şirketin adı Kristal Kola. Kristal Kola bilançoyu açıkladığı zaman insanlar bunun tavan tavan gideceğini zannettiler. Bununla alakalı Instagram'dan bana yorum yazanlar da oldu. Hocam sen şu hisseyi söylüyorsun ama bak Kristal Kola'nın bilançosu böyle geldi, çok gidecek diyenler oldu. Ama ondan sonra düşmeye başladı. Ben tabii ki borsanın içinden geçen bir insan olduğum için, her anlamda içinden geçen bir insan olduğum için o güzel bilançonun bu hisseyi düşüreceğini ben biliyordum. Ben doğru seviyeye gelmesini izliyordum ve bekliyordum. Ve şimdi doğru seviyeye gelince de siz takipçilerime paylaşma kararı aldım. Burada bu şirketin, ben tabii kola pek fazla tüketmiyorum spordan dolayı ama zero olursa böyle şekersiz çok fazla seve seve böyle yemeklerin yanında tüketebilirim spor yaptığım için. Burada arkadaşlar bu şirketin benim en çok dikkatimi çeken bir detayı bilançosu oldu. Bilanço anlamında gerçekten oldukça kaliteli işler yapmayı başarmışlar. Kristal Kola'nın detaylarına inmeden, buradan şirketin yapmış olduğu yeniliklere, atılımlara bakmadan önce bir bilançosunu kısaca inceleyelim. Burada bunu Stockcase üzerinden yapacağım ve FinTables üzerinden yapacağım. Uydurma, katma değer hiçbir bilgi olmadığını burada verilere dayalı olarak ilerlediğimi sizler de göreceksiniz. Ne kadar samimi bir video olduğunda anlamış olacaksınız değerli arkadaşlar. Şimdi 2 artı 2 4 hesabı ilerlemek istiyorum. Ve ona göre sizler de elinizi vicdanınıza koyup karar verirseniz çok daha iyi olacaktır.
Bir şirketin FK'sı 7.18 ise bu rekabetçi midir? Evet, rekabetçidir. Bence onun altında bir FK iyidir. Ama FK değeri, fiyat bölü kazanç oranı, şirketin sadece onun altında olması iyi ya da kötü olarak değerlendirilmemesi lazım. Bunu kendi sektöründe faaliyet gösteren diğer şirketlerle kıyaslamak lazım. Bakıyoruz Kristal Kola içecek sektöründe. Hadi biz gıda ve içeceği hep beraber değerlendirelim. Burada sektörün ortalaması 16.08 iken bunun FK'sı 7.18. Fiyatları kazançlara bölüyoruz. Fiyatlar yüksek olmayacak. Kazançlar yüksek olacak ki değer düşük çıksın. Düşük değer iyidir. Sektörün ortalamasından, bunun ortalamasının yarısından daha yüksek kazanca sahip olan bir şirketten bahsediyoruz. Kristal Kola. İkincisi, piyasa değeri bölü defter değeri. Yine şirketin piyasada dolanan piyasa değeriyle bu şirketin öz kaynak gücünü kıyaslıyoruz sevgili arkadaşlar. Öz kaynak gücü satın alma gücüdür aynı zamanda. Şirketin büyümesini, borç ödeyebilmesi kapasitesini, her şeyini bizlere gösterir. Bu yüzden öz kaynak gücü ne kadar fazlaysa şirketin değerine oranla bu ne kadar yüksekse bu değer o kadar düşük çıkar. 1.11 ile bedava diyebiliriz. Bunu biz kendi sektörüyle kıyaslayınca sektör ortalaması 1.69. Yani sektörden yine yarı yarıya olmasa bile %30-40 oranında daha güçlü bir öz kaynağa sahip diyoruz. Hocam işte Coca-Cola da bir içecek şirketi. Bundan öz kaynakları daha fazla diyebilirsiniz. Ama biz burada fiyatlara oranla öz kaynakları kıyaslıyoruz. Coca-Cola'nın fiyatı 300 milyar TL, öz kaynak 200 milyar TL olabilir. Ama bu şirketin fiyatı 1.9 milyar TL iken öz kaynak 1.7 milyar TL. Yani güçlü bir öz kaynak oranı var diyoruz arkadaşlar. Bu da bizden tam not almayı başarıyor. Hocam temel analiz bundan mı ibaret? Asla değil arkadaşlar. Özet bilanço ve gelir tablosuna takas analizinden sonra devam edeceğiz. Şimdi takas analizine başlayalım. Burada bu şirketi toplamışlar mı? Buna bakalım. Sonra bilançoya devam edelim. Sonra tekniğe girelim. Kimse sıkılmasın. Devamlı bu şekilde böyle sirkülasyon içerisinde videoyu devam ettirelim. Takas analizini açıyorum. Bakın Kristal Kola takas analizi ekranda. Burada da Matrix verileri kullanıyorum. MKK'nın yayınlamış olduğu 12 ayın 19'u saat 21'den itibaren, yani en güncel takas verisi bu. Bunu da yine kanıtlı belgeli bir şekilde size sunuyorum arkadaşlar. Anlatıp anlatıp hani spekülatif, manipülatif piyasayı kandıran yalan bilgi pompalama olayı burada asla yok. Burada bakıyorsunuz 3 aylık takasında, yani 3 aylık bu hissenin alan satan kısmına bakınca yatırım fonları 3 ay içerisinde 4.7 milyon lot toplamışlar. Citibank yani yabancılar 3.1 milyon lot toplamışlar. İş Bankası 2.6 milyon, Bank of America 2.2 milyon diye aşağı doğru iniyor. Alımların toplam %72,5'unu büyük yatırımcı, kurumsal yatırımcı yapmış. Kalan kısmı ise diğer dediğimiz küçük küçük aracı kurumlar birden fazla küçük yatırımcı yapmış olarak biz bunu değerlendiriyoruz. Satış kısmına bakınca satışta sevgili arkadaşlar İş Bankası 2.6 milyon lot satıyor.
A1 Kapital burada iş yatırım satıyor bu arada. İş Bankası alıyor, iş yatırım menkul kıymetler satıyor. A1 Kapital 2.6 milyon satıyor derken ıvır zıvıra gerek yok. Satışların %53'ünü kurumsal yatırımcı yaparken %46'sını küçük yatırımcı yapıyor. Yani %72,5'luk bir alımla kurumsal yatırımcı ilgisini 3 aylık bazda çok net görebiliyoruz. Biz bunu aylık baza indirdiğimiz zaman aynı furyanın devam ettiğini görüyoruz. Bank of America burada satış yapmış ama o al satçı bir kurum. Haftalık baza bakınca arkadaşlar yine burada bakın alım furyasının devam ettiğini yine haftalık bazda görebiliyoruz. Burada takasının yabancılar ve yatırım fonları tarafından toplandığını net bir şekilde iddia edebiliriz. Çünkü ekranda bize bunu gösteren veriler var. Şimdi takasını gördük, toplandığını gördük. Temel analize devam edelim. Kristal Kola'da başka neler varmış bakalım. Burada şirketin dönen varlıklarında çok ciddi bir büyüme var. 560 milyon Türk lirası geçen sene bir yılda satışlardan elde edebileceği toplam piyasaya sürdüğü mal varlığı varken bu sene 969 milyon TL'ye yükselmiş. İki kata yakın bir büyüme var. Bir yıl içerisinde %100'e yakın bir büyüme var. Enflasyondan fazla. Bir diğeri duran varlıklar. Şirketin üretim kapasitesini gösteren toplam varlıklar 908 milyon TL iken 1.8 milyar TL'ye kadar ulaşmış. Ciddi bir artış var. Toplam varlıklar 2.8 milyara ulaşmış arkadaşlar. Şirketin totalde bütün borcu ise 1 milyar TL. Bütün totaldeki bütün borcu 1 milyar TL ve öz kaynaklar sevgili arkadaşlar bu borçları rahatlıkla ödeyebiliyor. Satış tablosuna bakınca satışların çok büyük bir kısmını yurt içine yapıyor. Geçen seneyle satış rakamları hemen hemen aynı olsa bile bu sene çeyreklik bazda incelediğimiz zaman çok ciddi bir toparlanma görüyoruz. Bakın 2025 birinci çeyrekte 555 milyon. Normalde her 3 ayda bir aynı rakamın gelmesi beklenir hemen hemen. Burada 2025 ikinci çeyrekte 1.3 milyara çıkarak iki katından daha fazla yapıyor. Bunu da yine katlayarak arkadaşlar 2.4 milyara çıkarak satışlardaki artış performansını devam ettiriyor. Geçen seneye göre hemen hemen aynı olmasının sebebi ise ki 100 milyon zaten fazla ama bunun sebebi ise yüksek faizler, yüksek enflasyon ve kötü giden ekonomik koşullar ama yine de hiçbir şey kaybetmemiş. Şirketin esas faaliyetlerden elde etmiş olduğu kar geçen sene 192 milyonken bu sene arkadaşlar 287 milyon TL'ye ulaşıyor. Finansman geliri gideri vergi ıvır zıvır her şey çıkınca geriye net bir şekilde geçen sene 97 milyon kar ederken bu sene 227 milyon TL kar ettiği kalıyor. İşte bize özet bir temel analiz bu şekilde yapılabilir. Şimdi bu hissenin tekniğini değerlendirdikten sonra biraz daha böyle temel açıdan kıyaslama analizine gidelim. Sektördeki diğer şirketlerle de bir kıyaslayalım. Durumunu buradan bir göz önünde bulunduralım. Teknik grafiğine giriyorum. Bunda yine Takasla birlikte Matrix üzerinden yapacağım arkadaşlar. Grafiklerim hazır. Ekranda görüyorsunuz. Bakın teknik grafikte günlük bazda 13.26 zirvesinden 10.03'e düşüyor. 13.26 zirvesinde bilanço gelmişti ve oradan aşağı doğru çaktılar. Şimdi bunu zirvede bilançoyla çakan adam destekte de toplar arkadaşlar. İşte böyle bir tahtacıyı daha az çok çözdüğünüz zaman bir şeyler yorum yapabiliyorsunuz. Yatay olarak destek noktamı çiziyorum. Bakın mavi çizgiyi görüyorsunuz ekranda. Hisse fiyatlarının en dip diyeceğimiz en kaliteli destek noktası 9.78. Hisse 10 TL'de zaten. 10.03'te. Aşağı doğru %1-2'lik bir boşluk var. Bunun dışında başka gidebileceği bir destek yok. Önemli bir destekten de tepki alabileceği bir seviyeye gelmiş. Bir de aşağıdaki indikatör bize takastaki yabancıların göstergesini veriyor. Normalde indikatör bakınca amatör borsacı yorumcuları, video çeken arkadaşlarımız için söylüyorum, RSI pozitif uyumsuzluk vermiş, işte MACD al vermiş gibi şeyler söylerler. Ama buradaki pozitif uyuşmazlığa bakınca yabancı takasındaki artışı görüyorum arkadaşlar. Bakın yabancı takası grafiği şöyle günlük bazdan biz bunu 4 saatlik seanslık baza çektiğimiz zaman daha net göreceksiniz. Fiyatlar aşağı doğru gelirken şu noktadan sonra, aralığın 10'undan sonra yabancı yatırımcıdaki artışı görüyorsunuz. Bu da bizlere fiyatlar indiği halde yabancılar bakın tam burada toplamaya tekrar geçmiş anlamına geliyor. Buradaki grafiğin adı da pozitif uyuşmazlık grafiğidir. Yabancı takasla beraber bir pozitif uyuşmazlık var. Çünkü fiyatlar aşağı gelirken grafiğin yukarı doğru gitmesi pozitif anlamda ikisinin birbirine uymadığını gösteriyor. Bunun da net bir şekilde ifadesi budur değerli arkadaşlar. Şimdi 2 artı 2 4 olarak gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Hocam ama öyle diyemez kimse. 2 artı 2 eşittir 4. Başka bir seçenek burada yok arkadaşlar. 2 artı 2 4 olarak gidiyoruz. Gördüğünüz gibi net bir şekilde burada kendini gösteriyor. Bir de tabii diğer borsa yorumcuları gibi bakalım. İndikatörler kısmından mesela buradan pozitif uyuşmazlık verebilecek başka bir indikatöre bakalım. Ne bakabiliriz? RSI bakabiliriz. Çeşitli indikatörlere bakabiliriz. Hiç önemli değil. Bakın RSI'yi açıyorum. Buradan biraz kalınlaştırıp uygula diyelim. Aşağıda RSI'nin da burada pozitif yönde uyuşmazlık verdiğini göreceksiniz. Bakın fiyat dipleri yukarı doğru giderken hisse fiyatları buradan aşağı doğru süzülmüş. Olumlu yönde yine bizim için uyuşmazlıkları burada vermiş diyoruz. Teknik grafikte de bizden tam not almayı başarıyor. Şimdi Kristal Kola'nın temel anlamda bir özet tablosuna bakalım. Çeşitli marjlarını inceleyelim. Bakın burada net kar marjı var. 2025'in birinci çeyreğinden itibaren 6.17'den net kar marjı 8.71'e çıkıyor. Ve bu da daha sonra 12.09'a çıkıyor. Net kar marjı gitgide artıyor.
Bu şirketin öz kaynak karlılığı rasyosuna bakınca bakın 2024-09'dan itibaren öz kaynak karlılığı ciddi manada artışa devam ediyor. Kaldıraç oranı zaten çok iyi. Bunun dışında FAVÖK marjı stabil, güçlü bir şekilde devam ediyor. Cari oranda bakın çok ciddi bir iyileşme. Burada kendini göstermeye başlamış. Kalkıyor yukarıya doğru. Brüt kar marjı da yine stabil, güçlü bir şekilde devam ediyor. Karnesinde 6 adet karlılık oranından 4 tanesinde oldukça güçlü, olumlu puan almayı başarıyor. Büyüme tablosunun bir tanesi %2.3 küçülmesi hariç 6 üzerinden 5 puan tamamından çok yüksek değer alıyor. Borç tablosuna yine oldukça güzel bir değere sahip sevgili arkadaşlar. Karları, borçlarını ödüyor. Şimdi biz buradan bu şirketin sevgili arkadaşlar karşılaştırmasını yapalım. Hatta şöyle rakip analizini yapalım. Diğerleriyle kıyaslayalım. Şöyle bir düşünceden çıkın eğer varsa. Hocam Anadolu Efes çok büyük bir şirket. Biz bunu nasıl kıyaslayacağız? Ya da ne bileyim hocam işte Coca-Cola çok büyük bir şirket. Biz bunu nasıl kıyaslayacağız? Kıyaslamayı işte oranlara göre yapacağız. Dönem sonu karına göre yaptığı satışları kıyaslarsak oran çıkar. Coca-Cola büyük de olsa karla satışı böldüğünüz zaman ortaya bir oran çıkıyor değerli arkadaşlar. Büyük şirketlerle küçük şirketleri ve küçük olup da büyüme potansiyeli taşıyanları bu şekilde kıyaslayabiliyoruz. Şimdi Kristal Kola'yı bakın burada görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Aşağıda isimler sıralı olduğu için Kristal Kola o şekilde kendini gösterecektir. Ya da ucuzluk kısmına sıraladığımız zaman o zaman göreceksiniz. Bakın piyasa değeri olarak küçültüyorum. Burada Kristal Kola sektöründe bulunan en küçük ölçekli şirketlerden bir tanesi. 1.9 milyar Türk lirası değere sahip. Bu da bir Saffet Öztürk analiz yöntemi olarak bakılması gereken en büyük kriterlerden biridir. Biraz daha ucuz olsa Vanet Gıda kadar ucuz olacak. Vanet Gıda'nın kaç bin tavan gittiğini, kaç kişiler tarafından speküle edildiğini ve böyle bir değere, böyle bir büyüme rakamlarına, bilançoya asla sahip olmadığını hepimiz biliyoruz. Bunun dışında Kristal Kola, Bay Döner, Selva, Comfort, Tat Gıda, işte ne bileyim bunun gibi şirketlerden de çok daha yine ucuz bir yapıya sahip. Temel anlamda piyasa değeri düşük. FK oranını küçükten sıraladığımız zaman sevgili arkadaşlar yine sektördeki en iddialı FK değerine sahip olan şirketlerden birisi olduğunu görüyoruz. PDDD ve firma değeri FAVÖK açısından da aynı. Bakın firma değeri bölü FAVÖK. Firmanın değerini borçlarla birlikte faiz, amortisman, vergi geliri öncesi karlarla kıyasladığımız zaman 4.34 çıkıyor ki bundan daha az, daha fazla karlı şirket borsada gıda anlamında ve içecek anlamında birkaç tane var. Onlar da zaten çok büyük şirket ya da ne bileyim teknik anlamda çok da uygun olmayan yerlerde olmayan şirketler. Ya da bütün bu komponentlerin bir araya gelmediği şirketler sevgili arkadaşlar. Buradan bakınca da yine bizim için her şey 10 numara görünüyor. Kristal Kola'nın enerji içeceği çıktı. Şok marketlerde, çeşitli küçük marketlerde satılıyor. Sadece şöyle küçük kola değil, aynı zamanda sarı kola tarzında böyle büyük litreliklerde de yine ambalaj yenilemesi olsun, su markası piyasaya sürmesi olsun. Şirketin atılım yapıp büyüdüğünü bizlere gösteriyor değerli arkadaşlar. O yüzden bizim için mesele büyük şirkete ortak olmak değil, büyüme potansiyeli olanları ve bu potansiyelleri gitgide devam ettirenleri elde etmektir değerli arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şirketin yeni ürünleri de burada. Bunları da inceleyebilirsiniz, alabilirsiniz, satabilirsiniz. Artık gerisi size kalmış. Benim için önemli olan budur. Küçük olması hiç önemli değil. Büyüme potansiyeli taşıması daha önemli. Şimdi gelelim. Geçmişte paylaştık ama vay efendim işte gitmemişti ne oldu dedikleri şirketlere. Medical Park. Bununla alakalı çok eleştiri aldım. Ama hiç artık gocunmuyorum. Çünkü ben ne diyorsam odur. Bakın analiz yaptım. Evet. Düştü mü? Evet. Ama benim baktığım kriter şu sevgili arkadaşlar. Bakın nasıl toplamış. Birkaç günde toplamış geriye. Baktığım kriter şu. Bu şirket büyüme potansiyeli taşıyor mu? Taşıyor. Bu şirket kar ediyor mu? Ediyor. Bu şirket yoluna bakıyor mu? Bakıyor. Değerler ucuz mu? Ucuz. Teknik iyi mi? İyi. Ben böyle bir grafiğe, böyle bir yerde girdiğim zaman o zaman sevgili arkadaşlar derim ki bu eninde sonunda gidecek ve çok kazandıracak. Baktığımız yerde Medical Park'ın haberlerini eğer incelerseniz mesela çok fazla farklı şirketi satın aldığını, ortaklıklar kurduğunu göreceksiniz. Bu şirket demek ki böyle bir piyasada iş yapıyor kardeşim. Mesela buna benzer şekilde Kayseri Şeker Fabrikası. Ya bunu paylaştığım zaman eleştiri oklarının hedefi haline geldim. Ne oldu Kayseri Şeker? Bak nereden paylaştım, bak nereye geldi. Hani hangi altın getirisi, hangi faiz getirisi bunu verebilirdi bir ay içerisinde sizlere? Daha bir ay oldu. Hani ertesi gün uçmayabilir. Evet ama ben fişeği yakıyorum. Uçacağı tarihi de beklemeye geçiyorum. Bu fişeklerden, fitillerden bir tanesi de Kristal Kola sevgili arkadaşlar. Kristal yazalım. Burayı da açalım. Kristal Kola da bu fişeklerden bir tanesi. Fişeği ateşliyorum. Artık gerisi izleme moduna geçmeye kalıyor. Videoyu dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.